Zafer Havalimanı ile ilgili ilk adım atıldı. Türk Hava Yolları ve Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası arasında işbirliği protokolü imzalandı. Kütahya Valiliği, Afyon Valiliği ve Türk Hava Yolları yetkilileri Zafer Havalimanı için bir araya geldi. 1 milyon liralık anlaşma sağlandı. Anlaşma için Kütahya ile Afyon illerinin ticaret ve sanayi odaları görevlendirildi.
Burada Türk Hava Yolları'nın bu 5 Mayıs'ta başlayacak ve 30 Aralık'a kadar sürecek olan bu çalışmanın yapılabilmesi için 1 milyon liralık bir gayretin olması gerektiği ifade ediliyor. Bunun üzerine Afyon Valisi ile Kütahya Valisi, Afyon 600 bin lira olmak üzere, Kütahya'da 400 bin lira olmak üzere prensipte anlaşılıyor. Ve bu iki şehrin bunu yönetebilmesi için ticaret odaları da vazifelendiriliyor.
Konuyla ilgili konuşan Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İsmet Özotraç, maliyeti karşılama noktasında üyelerle irtibata geçildiğini söyledi.
Bunun üzerine biz de çalışmalara başladık. Bununla ilgili olarak odamız bir mesaj yoluyla, iki üyelerimize yazı yazmak suretiyle ve bir bölümüne de telefon etmek suretiyle bu uçuşun sağlanması gerektiği hususunda ricalarda bulunduk.
Hedeflenen uçuşa ulaşabilmek için Kütahya merkezdeki organize sanayi bölgelerinden de destek alınacak.
Son olarak da Meclis Başkanımız Sayın Nafi Güral'ın başkanlığında yapmış olduğumuz toplantıda Kütahya merkezde bulunan 3 organize sanayinin, yani 1. Organize, 30 Ağustos Organize ve NG Seramik Organize'nin bunu üstlenebileceği noktasında mutabakat sağlandı.
Başkan Özotraç, girişimlerin resmileşmesi için işbirliği protokolüne imza attıklarını kaydetti.
Bunların gerçekleşmesi için bir protokol imzalanması gerekiyordu. Biliyorsunuz geçen hafta içerisinde bu protokol çalışması yapıldı. Perşembe günü Afyon'da yapılan protokol, ertesi günü Kütahya'da yapılmak suretiyle neticelendirdi.